Ü sesimizi öğreniyoruz demiştik. Ü ile ilgili şimdi yeni kelimeler hece, önce hece sonra kelimeler yapmam gerekiyor. Ü, L, ül, ük, ün, ün. Şimdi ne yapıyorum? Ül tersi lü, ük tersi kü, ün tersi nü, değil mi? Şimdi ne yaptım ben? Ü'nün yanına diğer önceki öğrendiğim seslerden yanına getirerek yeni yeni heceler yaptım. Ve ben bunlardan öncekileri de unutmayarak ne yapacağım? Yeni kelimeler yapacağım. Türeteceğim. Neydi bu? K, Ü, Kü, Kü, M, Kü, M, Kü, M. Evet. Ü, L, Ül, K, Ü, Kü. Ne yapıyorum? K ve Ü'yü birleştirip Q demiştim. Ül, Kü. Ül, Kü diyorum. Ül, K. Şimdi bak, aslında farklı bir şey yapmıyorum. Ne yapmam gerekiyor benim? Önceki yaptığım seslerimi, hecelerimi unutmayıp diğer yeni öğrendiklerimle birleştirmem gerekiyor. Mantığım da hep aynı. Yanına koyacağım çıkardığım sesten ve artık tersiyle nasıl oluyor? Ül, ül olur. Tersini yaptığımda lü olur. Ülke, ülke. Bu benim tersini meselesi. Kendi bulduğum bir yöntem. Böyle hatırlattığım zaman, özellikle dediğim gibi tekrar yaparken çok kolay oluyor bulurken. Çocuk çok rahatlıkla hemen hatırlayabiliyor. Ülke, ülke. Neden tekrar yazdım? Hecelerken ne yapıyorum? Doğru heceleyerek okutmam gerekiyor. Onu unutmaması gerekiyor. Evet, gelelim şimdi sesimize. Sesimizde ne yapıyorum ben? Önce nerede olduğunu yazmam gerekiyor. Hangi gruptaydı? Yazmam, hangi katta yaşıyor onu yazmam gerekiyordu. T, T sesimiz. En çok T sesini hissederken çocuklar sonda daha çok hisseder. Mesela pat, pat, yüzüme balon pat diye patladı gibi T sesini. T sesi de ne yapıyor çocuklar? Çok az çatı katına taşarak, tamamen çatı katı değil, çatı katından başlayarak orta kat ve çizgimiz var. Bir de büyük T sesimiz var. Ve ne yapıyorum? T sesim, T sesim Tekrar ettim, hissettim. Ne yaptım? Hangi katta yaşadığını da öğrenmiş oldum. Ne yapayım ben şimdi bunlarla? O zaman hadi bakalım. Aslında çok eğlenceli bir oyun gibi bu. Düşünebilirim bunu. Önceki öğrendiğim seslerle ikisini birleştirelim bakalım. E'yi daha önce öğrendim. Yanına T koyalım. Et. A'yı önce öğrendim. Yanına T, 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 T koyalım. At. Değil mi? At, et. Mesela i'yi öğrendim. Yanına T koyalım. İt. Değil mi? Peki ben et. Tersi ne olur? T olur. Tersi ne olur? Ta olur. Tersi ne olur? T olur. Hemen ne yaparım ben? Aa, bunlardan hadi bakalım yeni kelimeler, yeni yeni sözcükler üretebilirim. Mesela et. Yanına e koy. Et. E. A, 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 ta. A, ta. Değil mi? İt. Yanına i koy. T, iti gibi. Ne yapabilirim ben bunlarla hemen yeniden mesela o, t, tersi ne olur? To olur. Onu da unutmuyorum, değil mi? T, o, to, k. Karnım çok tok. To, yanına n koy. Ton. Mesela ta, yanına t koy. Tat. E, yanına t koymuştum. Et. Li getireyim. Ne oldu? Et, li. Ta, ne. Ta, ne. Mesela to, ka. Bunları ben hep daha önce öğrendim. Aslında asıl mantık şu kapalı ve açık uçlu heceleri bildikten sonra diğerleri bakın hep beraber birleştirmeyle geçiyor. Çocuğun ezberlemesine tekrar diyorum gerek yok. Çocuk biraz böyle üstünde durduğunda mantığını anlamaya başlıyor. Bir göreceksiniz, bir bakacaksınız kendi kendine o sistemi anlamış ve okumaya başlamış diye kendiniz göreceksiniz. Ol, ta yapalım. Ol, ta. Mesela et, ek, etek, e, e, tek, ol, ta. Doğru heceleri hecelemem gerekiyor. Mesela at, la, at, la. Mesela o, mont, mont. Yanına t koydum. Mont, mont diyerek bu şekilde ne yapıyorum?
Kelimelerimi oluşturuyorum. Şimdi bir diğer sesime ben hızlı bir şekilde geçeceğim. İ, bu y, y. Kesinlikle ne yapmıyorum? İ sesime y demiyorum. İ, y sesim. Ey, ay. Özellikle sonunda daha güzel hissedeceklerdir. Bu y sesi biraz zorlanıyorlar söylerken. Söylerken zorlanılan genelde sesleri okurken de veya dikte yaparken de zorlanıyorlar. Mesela yumuşak G'de de biraz zorlanıyorlar. Ama bir süre sonra tekrarlaya tekrarlaya bir bakıyorsunuz onu anlıyorlar. Evet, küçük y, orta kat ve bodrum katı. Bodrum katına kuyruğumuz değiyor. Büyük olansa evet, çatı katı ve orta katta yaşıyor. Evet, şimdi hemen ne yapıyorum ben? Sesimi hissettim. Örnekler verdim. Yazdım defterime, nasıl yazılacağını öğrendim. Doğru bir şekilde öğrenmesi çok önemli. Doğru bir şekilde öğrenemezse bir süre sonrasında düzeltmemiz çok zor olmaya başlar. O yüzden doğru yazması, elinin öyle alışması gerekiyor. O ilk öğrendiğinde harfleri yazarken nasıl bir kendine göre şekil yapmışsa o şekilde de devam ediyor. Bunun doğru olması gerekiyor. Çünkü gerçekten sonrasında düzeltmemiz zor oluyor. Ay, ey, i, oy. Bak ne yaptım hemen. Önceki sesleri yanına koydum. Birleştirdim. Ay tersi ya. Ey tersi ye. İ tersi yi. Oy tersi yo. Bak şimdi ne yaptım? Bayağı ilerlemiş oldum. Bunlardan bir sürü yeni, çok eğlenceli aslında çocuklar. Ne yaparım? Ben kendim bile bir süre sonra çocuklara sorduğunuzda onlar kendileri bile ne yapabilir? Bulabilir. Mesela ya yanına k koyalım. Yak. Yak oldu. Mesela i, o, yo, k, yok. I, e, y, y yanına l koy. Yel. Evet, şu ü'yü de unutmayalım. Uy, üy, yu ve ne oluyordu bu da? Tersi yü. Yel, yük. Evet, yü, hi, ü, yük. Ya, ka, ya, ya.
Ye, ni. Bu şekilde ne yapıyorum? Bakın çoğaltıyorum. Uyku. Bir sıra ödev olarak da öğretmenlerimiz genelde böyle verirler. Şimdi bir sonraki videomda da metin okuma. Şimdiye kadar öğrendiğimiz seslerden iki gruptan da metin okutma ve dikte yaptırma ile ilgili aslında bahsetmek istiyorum ben. Dikte nasıl yaptırılır? Çocuğa öğretmenim işte tek tek mi söylemem gerekiyor? Şimdi bir öğretmen ödev verecek, size metin verdi. Bunu sayın velim önce 3 defa okutun, işte arkasından siz dikte yaparak yazdırın diyecek. Dikte demek siz söyleyip o yazacak. Şimdi şuna dikkat etmek lazım. Dikte yaparken sesleri tek tek söyleyerek yapmıyoruz. Şimdi şöyle isimler var bizim öğreneceğimiz en çok. Şimdi ikinci grupta kullanacağımız isimlerden örnek vereyim. Mesela Okan, Okan. Okan'la ilgili bir dikte yapacağız. Okan kelimesini yazacağız. Çocuğa şimdi Okan, Okan. Şöyle demiyoruz dikte yaparken. O, K yap yanına, yanına A koy, ya bir de N koy. Tek tek şifreler gibi böyle tek tek söylemiyoruz. O, kan. Bırakın o içinden o şifreyi kendi söylesin. Ok, an diye mi birleştiriyorsa birleştirsin. O, kan diye mi kendi içinden sessiz bir şekilde o çözsün onu. O sesi hissederek. Eğer böyle yapmazsak her zaman sizden o sesleri tek tek ister. Anne hangisi, hangisi? Tek tek sesleri söylemiyorum dikte yaparken. Ne yapıyorum? O, kan. Doğru heceleyerek söylüyorum. Mesela Mine. Mine ismim çok geçer bu grupta. Mine. Dikte ederken hatırlayamadı. Anne söyler misin? Bak tekrar söylüyorum. Mine. Mine. O sesi kendi içinden m, i diye çıkartabilir. Hatta yaptı mi yerine im yazdı. Onun tersi. Düzen neydi hatırlatabiliriz ama tek tek lütfen sesleri söylemeyelim. Ondan sonra hep sizden dikte isterken bunları tek tek çıkartarak bir süre sonra kendi yazarken de tek tek sesleri çıkartarak yapar. Bu onu çok oyalar. Hem okuma hızında hem yazma hızında oyalar. O yüzden normal heceleyerek e, mel kullandığımız bu ikinci gruptaki isim bunlar. Numan, Umut, Metin, Utku, Onat. Evet. Mesela Ümit, Tülin, ülkü. Hiç ne yapmıyorum bakın yazdırırken çocuğa O, ya, O, Y, A yap demiyorum. O, ya. Bırakın o kendi o Y, A mıydı, A, Y mıydı? Kendi çözsün. Direkt ne yapıyorum ben? İsimleri söylüyorum. O, kan, mi, ne hecelerini doğru ayırarak. Mi, ne, e, mel, Numan, Umut, Metin, Utku, Onat, Ümit, Tülin, Ülkü, O ve Ya diyerek ne yapıyorum ben? Bu şekilde de dikte yaptırıyorum. Şimdi ikinci grubumu ben hızlı bir şekilde tekrar etmiş oldum. Şimdi çocuklar okulda tabii ki ne yapıyorlar? Hızlarına göre çocukların değişebilir. Ama genelde haftada 2 ses, 3 ses veren yoktur şu an sanırım. Çocukların hızına göre değişebiliyor. Biz bir grubu hızlı bir şekilde tekrar etmiş olduk. Mantığını siz de az çok artık fark edeceksiniz. Sesi öğreneceğiz. Sesi doğru yazacağız. Ondan sonra elimdeki malzemelerle, diğer seslerle birleştireceğim ve okumaya başlayacağım. Ezberlememe gerek yok. Ve o yanına l koydum. Ama bunun tersi ne olur? Lo. Ok ne olur? Ko. Bir süre sonra bunu da kavrayacaklar. Siz söylemeden zaten onun tersi şuydu öğretmenim demeye başlayacak. Şimdi ne yapıyorum? Hemen bir hece kutusu oluşturmayı unutmuyorum. Bu yazdığım bütün sesleri, heceleri hece kutuma atıyorum. Bir dahaki videoda da ben metin okuma ve dikte yaptırmak istiyorum. Yani nasıl yapılır, nasıl metinleri okumamız lazım, onları göstermek istiyorum. Eve verilen ödevler o şekilde olur. Onları da doğru yaptığımız zaman zaten okuma hızı da artar çocuğun. Normal dikte hızı da artar. Daha verimli olacağını düşünüyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.